Evet, Amazon'da Transparency'yi öğreneceğiz. Başlıyoruz. Evet, Amazon'da arbitraj yapan birçok arkadaşım Amazon'daki bu transparency meselesini az çok biliyordur, görmüştür. Ama tamamen ne, ne işe yaradığını, neden karşılaşıldığını, durumun ne olduğunun izahatı tam manasıyla herhangi bir yerde çok yok gibi gördük. Biz biraz meseleyi anlatalım dedik aslında. Biraz yüzeysel, biraz da beslenebileceğiniz kaynaklar olarak meseleyi tamamen anlamanızı sağlayacak doneler sunmak için buradayız. Şimdi Amazon'da transparency dediğimiz mesele aslında Türkçe'ye çevrildiği zaman şeffaflık meselesi. Yani bir marka kendi ürünlerini, kendi tedarik zincirini korumak istiyor diyelim. Veya müşterilerinin güven içinde alışveriş yapmasını sağlamak istiyor diyelim. Şöyle bir durum var. Şimdi markanın transparency kaydı yoksa, yani Amazon'da transparency kaydı yaptırabiliyor markalar. Bir transparency paneli var. Göstereceğim birazdan. Hatta mümkün olursa bir tane transparency kaydı da yapacağız beraber. Şimdi transparency'ye kayıtlı değilse marka, üstündeki ürünün barkodun Amazon'da markanın korunması adına herhangi bir kıymeti harbiyesi yok. O yüzden buraya Amazon'un da tanıyacağı şekilde bir bir D, Q R veya iki D barkod şeklinde barkod yerleştirebilir. Amazon'a bunu beyan edebilir. Transparency merkezinden, burada kayıtlı olduğunuz merkezden beyan edebilir. Bu Q R kodların ya da bu iki D veya bir D barkodun dışındaki ürünlerim benim ürünlerim değildir diyebilirsiniz. Amazon da bunu dikkate alır. İşin özeti bu. Haliyle farklı farklı barkod tiplerine sahip ürünleri satılmamış olur markanın. Kendini güvenceye alır. Bir bu. İki, müşteri de bu barkodları okutarak orijinal mi değil mi görebilir. Ürün müşteri tarafında da daha çok güven oluşturan bir hale gelmiş olur. E, üç, tabii ki bu malları kime verdiğini daha iyi bilir marka. Yani kendi tedarik zincirini koruyabilir. Haliyle bu transparency meselesi aslında markaların kendi markalarını koruyabilmeleri adına ortaya çıkmış bir mesele. Amazon'un Brand Services bölümünden, yani brand services nokta amazon nokta com buraya yazalım. Bu bölümden zaten detayları görebileceksiniz. Ne işe yaradığını, ne olduğunu daha teferruatlı şekilde merak ederseniz nasıl bakacağınızı göstereceğim birazdan. Transparency'ye nasıl kaydolabileceğinizi de göstereceğim. Arbitrajcılar için de önemli çünkü kendi markalarına doğru götürebildikleri bazı projeleri oluyor. Yani markalaşmaya doğru gidebildikleri, yetki alıyorlar markalardan. İşte genel markalaşma süreçlerini yönetebildikleri alanları var. O yüzden bu noktada örnek veriyorum, marka Amazon nasıl yöneteceğini bilmiyor olabilir ama size yetki vermiş olabilir onların malını satmanız için. Haliyle markanın bu transparency sürecini onun için yönetebilirsiniz. Böylece sizden başka satıcının girmemesini de sağlayabilmiş olursunuz. E, private label yapanlar için de işlevsel bir video olacaktır diye düşünüyorum. Brand Services Amazon nokta com'da genel detayları görebileceğiniz bir nokta. Tabii tek başına tamamen yeterli mi? Aslında anlayana yeterli. Ben özet bilgileriyle devam edeceğim. Ekrana dönelim. Brand Services Amazon nokta com işte slash transparency. Yukarıdaki linki görüyorsunuz zaten. Buradan görebilirsiniz. İşte proactively protect your brand from counterfeits. Yani herkes İngilizce biliyor, pardon.
Markanızı sahteciliğe karşı proaktif şekilde koruyun. İşte şeffaflıkla, yani transparency ile sonuçları görün. Ürünün orijinalliğini doğrulayın. Müşterilere et- etkileşime geçin. Ne diyor müşterilerle etkileşim? Müşteriler de bu barkodları okutup sizden geldiğini ya da orijinal olduğunu bilebilsin. Bunu da sağlamış olursunuz. Böyle bir şey geçin diyor. Tedarik zincirinizi optimize edin. Yani kime verdiyseniz onlar satabilir zaten bu barkodlarla. O barkod tipini başkası kullanamaz. Burada ne diyor? İşte hangi ürünleri kaydırmak istediğiniz. Seç şeffaflık kodlarını seçtiğiniz ürünlere uygula. Orijinal birimlerin gönderildiğinden emin olmak için şeffaflık kodlarını Amazon senin adına tarayacak. Müşteriler satın alma işlemlerini nereden yaptıklarına bakılmaksızın ürünün orijinalliğini doğrulamak için tarama yapabilir. Bence bu çok önemli. Ee, ürün verilerini, görselleri, videoları, promosyonları ve daha fazlasını kullanarak müşterilerle etkileşime geç falan filan. Yani böyle gidiyor. Aynı zamanda e, sizin için bu noktada çok fazla bilgi almak istediğinizde sıkça sorulan sorular tarafları, onu da açtım bilerek. Buraya gelip, pardon, yine İngilizce'deyim ben. Türkçe yapalım. İşte Transparency nerede kullanılabilir? Amazon tarafından verilen şeffaflık kodları hakkında bana daha fazla bilgi verir misiniz? Kendi siparişlerini yerine getiren satıcılar için şeffaflık nasıl çalışır? Vesaire vesaire. Yani F B M yapanlar için nasıl çalışır? Vesaire nasıl çalışır? Hepsini burada soruyor. How can customers use transparency to verify authenticity of their products? Yani işte bütün sorularınızın cevaplarını burada görebiliyorsunuz. iOS'ta, Android'de işte scan edebiliyorsunuz, okutabiliyorsunuz. Bu şekilde de görmelerini müşterilerinizi sağlayabiliyorsunuz gibi bir sürü detay var. Bunların hepsini okumanızı tavsiye ederim Transparency ile ilgileniyorsunuz. Kapsamlı bir programdı. Benim markalarımdan bir tanesiyle ilgili bir Transparency başvurusu yapmıştık. Bayağı bir zaman geçmişti. Ben mailini açtım bilerek, burada açayım hemen şuraya. Bir account yarat diyor sana. Ya ben bu account'u yarattım galiba. Yani Transparency'yi şöyle yapıyorsunuz. Hemen göstereyim. Ee, Brand Registry Amazon nokta com. Bu siteye girdiğiniz zaman karşınıza, ki benimki otomatik açtı şeyi, Transparency'ye kaydolma bölümü var arkadaşlar. Gidip Transparency'ye kaydolabilirsiniz ya da burayı açarsınız. Transparency'ye girersiniz. Girdiğinizde şöyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Bakın diyor ki yani Transparency'ye başla. Neden Transparency seçmeliyim? Hemen buraya Transparency başvurusunu yapmak için buraya e-mailinizi, adınızı, soyadınızı, marka adınızı yazabilirsiniz. Brand Registry'e kayıtlı mı? Yani sizin patentli, daha doğrusu yani marka kaydı yapılmış, örnek veriyorum Amerika'da U S P T O'da kayıtlı bir markanız var mı? Bunu soruyor. Evet var. Olmazsa zaten Transparency'den faydalanamazsınız. İşte trademark'ınız var mı? Var. Phone number, telefon numaranı gir. Firmanın lokasyonunu gir. Ondan sonra submit'te geç. Şimdi bundan sonraki menülerde aslında sizinle mail yoluyla iletişime geçmeye başlıyorlar. Bu iletişim sonucunda sizden bazı bilgiler istiyorlar. Marka adınızı, işte ürün tipinizi vesairenizi, işte örnek veriyorum U S P T O'ya kayıtlı başvuru numaranızı vesaire istiyor. İşte GTIN, yani bir barkod numarasını istiyor. E, onları ilettikten sonra size en son şurada gördüğünüz şekilde bir mail geliyor. İşte başarıyla e, kaydınızı yaptık Transparency'ye de. Create your account diyor. Buraya bastığınız zaman Account Creation'a gidiyor. Yani hesap oluşturma portalına gidiyor. Burada da zaten benzer bir özellikle ilk başvuruyu yaptığınız alan var. Burada da artık hesap kurulumunu tamamla bölümüne geçiyoruz. Hesap bilgilerinizi doldurmayı tamamladıktan sonra Transparency Sözleşmesi tamamlayın. Şimdi ben buraya buna normalde bir kayıt yapmış olmam lazım. Devam etmeyeceğim o yüzden. Yok, buna yapmadım ya. Başlat diyelim. Okey. Bir Transparency kaydı görelim. Hoş geldiniz, beş gittiniz yapıyorlar işte. Sonraki adım diyelim.
Şimdi marka sahipliği ve hesap oluşturma. Transparency hesabı oluşturmak için marka sahibi olmanız gerekir. Markanızın sahibi olabilirsiniz falan filan. Yalnızca marka sahibi Transparency hesabı oluşturabileceğini kabul ediyorum. Buna göre markanın sahibi olduğumu falan filan okey diyorum. Markanın yetkili acentesi, distribütör veya lisans sahibi olarak da bunu yapabiliyorsunuz. Sahibi tarafından işe alınmış ya da yetkili bir acente olarak da bunu yapabiliyorsunuz. Ben markanın sahibiyim. Global ticaret ürün numarası nedir? Bu GTIN. İşte U P C kodu, I S B N kodu, E N kodu falan. Transparency'ye kaydolmuşken ürünlerin GTIN'e sahip olması gerektiğini anlıyorum. Okey. Etiket gereksinimleri. Transparency ürünleri tek tek kaydetmenizi ve Transparency'ye kayıtlı her ürün için ürettiğiniz her birim için Transparency'den benzersiz kodlar sipariş etmenizi ve bu kodları her birime uygulamanız gerektirir. Bu tüm Amazon ve Amazon dışı satış kanalları için geçerlidir. Lütfen aşağıdaki noktada tüm birimleriniz kod uyguladığınızı doğrulamak için denetimler gerçekleştiriyoruz. Transparency dışı kayıtlı ürünlerin veya markanıza ait olmayan ürünlerin paketlenmesine izin vermiyoruz. Amazon sizin adınıza etiketleme yapmıyor Transparency tarafından. Aman diyeyim, unutmayın diyor. Bu sizin sorumluluğunuzda. Okey diyorum. Ben her birim için benzersiz bir şeyler üreteceğim falan diyorum yani. Yapmak zorunda değilim. Açıkçası o beni ilgilendiren kısım. Program maliyetleri. Bizden sipariş ettiğiniz her kod için ücret alıyoruz ve hacme göre indirimler sunuyoruz. Kayıt veya abonelik ücreti, sipariş başına limit veya minimum ürün ekleme ve bırakma maliyeti yoktur. Kod başına fiyat, hesabınızı oluşturmayı bitirdiğinizde başlayan on iki aylık süre boyunca sipariş ettiğiniz toplam kod sayısına bağlı olarak düşer. Ancak kodları ilk kez sipariş vermiyor kadar kodlar için ücret alınmaz demiş. Transparency'nin opsiyonel hale getirilmesi için Amazon'a ödemeyen ek maliyetler olabileceğini unutmayın. Yani sizin için oluşturulan her kod adına ya da yapıştırılan her kod adına gibi düşünün. Transparency ücreti alacak sizden, yani kod oluşturmak için bir maliyet alacak. Transparency hizmetinin ücretli bir hizmet olduğunu ve aylık faturalandırılacağını kabul ediyorum diyor. Yani aylık olarak bir faturalandırma olacak. Sonraki adım diyelim. Markaları kaydedin. Seçilen markaları, işte markalar için iki nedenden dolayı bir listede eksik olabilir. Hangi için bir tram, herhangi bir Transparency hesabında yok. Bu markalar bugün Transparency'ye kayıtlı değil. Şimdi koruyun. Markalardan birini seçiyorum. Tüm markaları da seçebilirim. Burada benim markamı görmüyorsunuz tabii, üstü kapalı ama markalarınız burada yer alıyor. Marka farklı bir Amazon marka kayıt hesabında olabilir. Markanızla ilişkili olanlarla aynı kimlik bilgilerini kullandığınızı doğrulayın. Markanın marka kaydında tam tescilli bir ticari markası yoktur. İhtiyacınız olanı bulamıyorsunuz falan filan. Neyse, markamı koydum oraya. Zaten Brand Registry'e kaydolmuştuk ya. Orada zaten kayıtlı bir markamız var. O zaten otomatik karşımıza çıktı. İşletme adresimizi soruyor. Ben hemen onu gireceğim. Evet, ben buraya işletme adımı, adresimi vesairemi girdim ve sonraki adımı diyorum. Geldik diğer bölüme, faturama, faturalandırma bilgileri, faturalandırma iletişim bilgileri ve fatura para birimini onayladığınıza dair onay. Faturayı alacak, ödeyecek kişi Cemal Uslu. E-posta hangi adrese gitsin? Buraya e-postamı gireceğim. Dolar birimine gönderilecek. Daha önce verdiğiniz işletme adresine göre gidecek. Faturalandırma para birimi işletme adresiniz tarafından belirlenir. Faturalandırılacağımı kabul ediyorum. Eğer farklı bir para birimiyle iş yapıyorsanız bu alttaki seçeneği seçebilirsiniz. Ona göre e, sizinle tekrar ya iletişime geçecekler ya da alta menü oluşturmuşlardır son dönemde artık diye düşünüyorum. Daha önce de böyleydi.
İşletmenizin Amazon'la işlem yapmak için ek belgelere ihtiyacı var mı? Evet, Amazon şirketimin sistemlerine tedarikçi olarak eklemek için ek formlara ihtiyacım var demiş. Amazon veya Transparency ile başarılı bir şekilde işlem yapmadan önce bazı markaların Amazon veya yan kuruluşlar için ek formlara veya doğrulamalara ihtiyacı vardır. Bu belgelerin örnekleri şunlar. Bir işte V I N, bu ne B dokuz tedarikçi kayıt formu veya bir tedarikçi başvurusu. Transparency kaydolmak için bu formlar gerekli değildir. Ben diyorum ki gerekli olarak tedarikçi olarak ek formlara ihtiyacım var veya hayır ek form talep etmiyorum veya Amazon'la işlem yapmak için ek formlara gereksinim duyup duymadığımı bilmiyorum. Veya çok da ilgilenmiyorum. Transparency yapmak istiyorum şu anda sadece. Sonraki adım diyorum ve anlaşmaya atıyor beni. Transparency sözleşmesi geliyor karşıma. Sözleşmeyi inceleyebiliyoruz. İndirelim. Evet, bu gördüğünüz Transparency sözleşmesi, çok aşağı inmeyeceğim ama genel olarak program bilgilerini veriyor olacak bize. Sizin yapmanız gereken şeyler, dikkat etmeniz gereken konular vesaireler. İşte disclaimer'lar var. Bunların hepsini alıp Türkçe çevirmelisiniz eğer İngilizce bilmiyorsanız. Tüm bu tarafı okumanız kesinlikle faydanıza olacaktır. Evet, geldik. Sözleşmemizi de gördük. Kutuyu işaretleyerek tüm Transparency yüküme koşullarını kabul etmiş olursunuz dedi. Hesap oluşturun dedim. Hesabınız hazır olduğunda şunları yapacaksınız. Ürünlerinizi kaydetme, etiket oluşturma ve logo ekleme, Transparency kodlarınızı sipariş etme, Transparency etiketlerinizi uygulama. Aa, nereye gitmek istiyorsunuz? Artık marka kaydına, Transparency kılavuzuna artık geriye dönebilirim falan. Şimdi Transparency kaydı böyle oluşturuluyor arkadaşlar. Aslında basit. Çok da olmayan bir içerikti. Göstermek de istemiştim. Bize bekleyen bir tane işlem vardı. O işlemlerden bir tanesini burada yapalım dedim. Transparency tarafı sizin karşınıza arbitraj bir şey olarak da çıkıyor. İşte iki D barkod istenmektedir bu ürünü satmanız için falan diye yakalıyorsunuz. Bu yüzden kalıyorsunuz. Ona göre üretilmiş özel barkodlar var. Yani yetkili tedarik zinciriyle çalışırsanız onlarda da bir sorun yaşamazsınız. Yetkili tedarik zincirinden onaylı bir şekilde çalışmak lazım orada. Yani bazen Amazon faturaları kabul ediyor, işte yetki belgelerini kabul ediyor ama iki D barkod ya da Transparency şeffaflık programına kaydolmuş markalar ürünlerine girecekseniz direkt olarak o markaların kendisinden satış için onay almanız gerekiyor işin gerçeği. O yüzden mevzunun nasıl ilerlediğini bilin, markaların bunu niye yaptığını bilin. Onlarla ne şekilde iletişime geçmeniz gerektiğini buradan anlayabilirsiniz. Yani marka zaten kendi orijinalliğini korumak istiyor, müşteri deneyimini korumak istiyor, tedarik zincirini korumak istiyor. Ona atacağınız bir mailde, kuracağınız bir iletişimde ya ben sizin işinizle ilgili işte tedarik zincirinizi korumak istemenizi anlıyorum. Müşteri deneyimlerinizi korumak istediğinizi, ürün orijinalinden şüphe edilmemesini sağlamaya çalıştığınızı anlıyorum. Vesaire vesaire. Yani genel olarak kendinizi güvende tutmak istediğinizi anlıyorum. Ben de iyi bir satıcı olarak karşınızdayım. Sizin satışlarınızı arttırmak için hatta bu güven ortamını da sizin adınıza denetleyen, yeri geldiği zaman geliştiren bir partneriniz olarak çalışmak istiyorum sizinle. Şeklinde giderseniz bu işi yapmış bir adama zaten kafası burada olan bir insanla frekansı anında yakalarsınız. Ama gidip de ben sana yüz bin dolar vereceğim diye paradan girmeye çalışırsan bu adama olmaz o iş. Yani bu adamın bakış açısı şu an başka, markayı korumaya çalışıyor.
O periyotta, o anlarda, o kafada biri. O yüzden onunla iyi bir partnerlik anlaşması yapmak lazım. Bunlara biraz vurgu yaparak partnerlik anlaşması yapmak lazım. E bunlar da işinize yarayacaktır. Transparency konusu böyle. Bu tip bilgiler için hemen bize abone olmalı ve bildirimleri açmalısınız. Bize direkt ulaşmak isterseniz aşağıdaki iletişim bilgilerinden bize ulaşabilirsiniz veya herhangi bir sorunuz varsa, bir önce söylediklerimi yapmak istemiyorsanız yorumlarda tüm sorularınızı bize sorabilir. Hızlı bir şekilde D-Zone ekibinden konuyla ilgili yanıt alabilirsiniz. Hepinize başarılar dileriz.